Tereyağı alıyoruz mis gibi. Oh, çayın yanında şimdi. Ramazan gelmeden iki gün var Ramazan'a. Pidemizin içini gösteriyorum. Çok güzel pişmiş. Şimdi tereyağını süreceğiz üzerine. Hemen yiyeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Yumuşacık, şöyle yapalım. Bakar mısınız? Bak, yapıyorum. Tekrar kalkıyor. O kadar güzel pişmiş ki. Afiyet olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan pidesi yapıyorum. Ramazan yaklaştı. Ee, o yüzden yalnız Ramazan'ın pidesini ev yapımını göstereceğim. Ee, pideci Ramazan pidesi değil, onu daha sonra tekrar çalışacağız beraber. Bu evde yapılan Ramazan pidesi. Şimdi başlıyorum. Önce mayam, kuru maya kullanıyorum. Bir paket. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, yumurtanın akı sarısı üzerine, bir bardak ılık su, süt, evet ılık, bir bardak ılık su, hepsini karıştırıyorum. iki yemek kaşığı da zeytinyağı. İstediğiniz sıvı yağ koyabilirsiniz. Yumurta akını da koymayabilirsiniz ama işte üzerine yumurta sarısıyla süslediğimiz için ziyan olmaması için. Yoksa koymayabilirsiniz. Ben atmaktansa içine koymayı tercih ediyorum. Şimdi ben beş su bardağı unu eledim. Bunu kontrollü bir şekilde koyacağım. Pide hamuru diğer hamurlara göre biraz yumuşak olur.
Hamuru unu altına koyuyoruz. Alttan üste çevirerek kendisi istediği kadar unu alıyor. Hamur kendisi karar verecek ne kadar un alacağını. Bir altı yedi dakika ben bunu yoğurdum arkadaşlar. Altını kapatıyorum hava almaması için. Şimdi kabımın içine un serpiyorum. Bakın pamuk gibi oldu. Şimdi ben bunu otuz dakika mayalanmasına bırakacağım. Arkadaşlar hamurumuz yumuşacık kabardı. Şimdi havasını alıp tepsi mayası yapacağız.
Hamurumuzu ikiye bölüyoruz. Şuradan büyük oldu. Biraz alayım. Hamurumuzu ikiye böldük. Biraz parmak uçlarımızı yağlıyoruz. Hamurumuzu büyütüyoruz. Çok kalın olmasın diye aslında kişiye göre değişiyor. Ben yumuşak, çok yüksek pide sevmiyorum. Biraz ince seviyorum. Siz eğer kalın, iyice kalın seviyorsanız biraz daha küçük bırakabilirsiniz. Tepsi mayasına gitmeden önce şeklini veriyoruz. Şimdi sütle yumurtayı, biraz sütü fazla kaçtı. Sütle yumurtayı iyice homojen bir şekilde karıştırıyoruz. Yalnız yumurta sarısı sürerseniz de olur. Fakat ben yumurta sarısı kokusundan <laughs> rahatsız olduğum için biraz sütle sıvılaştırıyorum.
Şimdi on beş dakika bekleyecek tepsi mayası için. Üzerine bir örtü örtüyorum. Tamam. Tepsi mayası için ikinci mayalanma öncesi hamurumuzu açıyoruz. Bu ölçüden iki tane çıkıyor. Yalnız kabarmaya başladı, hemen parmak izleri <laughs> kaybolmaya başladı.
Son bol olsun. Nasıl olsa ticari değil. Biz yiyeceğiz. Şimdi on beş dakika mayalanacak. Evet arkadaşlar, tepsi mayamız oldu. Şimdi fırına gönderiyoruz. Daha önceden ısıttığımız iki yüz yirmi dereceye. Nar gibi kızardı. Çok sıcak. Arkadaşlar, pidemiz fırından çıktı. Hepimize afiyet olsun. Şimdi tadımına geçeceğiz. Bu arada Ramazanınız da mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Bakalım İpekçim tadı nasıl olmuş? Tereyağı alıyoruz mis gibi. Oh, çayın yanında şimdi. Ramazan gelmeden iki gün var Ramazan'a. Arkadaşlar pidemizi tadalım. Ama bu çok sıcak. Şuradan mı başlasak acaba? Çok sıcak bu. Biraz daha soğumuş. Şöyle kapatalım. Şimdi şöyle pidemizin içini gösteriyorum. Çok güzel pişmiş. Şimdi tereyağını süreceğiz üzerine. Hemen yiyeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Yumuşacık şöyle yapalım. Bakar mısınız? Bak yapıyorum. Tekrar kalkıyor. O kadar güzel pişmiş ki. Afiyet olsun. Ramazanınız mübarek olsun.